Dr. Mecit Barlas Çocuk Kütüphanesi, hastane ziyaretçilerine bekleme süresini verimli geçirme imkanı sunuyor.
Çok şükür taburcu edebildim artık.
Bakalım. En büyük hangisi? Bunun rengi ne? Evet. Bravo. Bak başardın. Gördün mü? Bunları ne yaptık?
Pasta.
Pasta yaptık. Boyutuna göre dizmiş olabilir miyiz?
Seç getir. Hadi ben bunu kaldırırım. Sen git. Evet. Tamam.
Burayı çok beğendim aslında. Daha önce yine gelmiştim. Daha önce kızımı getirdiğimde uğramıştım. Burayı o zaman keşfetmiştim. Şimdi oğlumu getirdiğimde de geldim. Muayene sırası beklerken, sonuç sırası beklerken bizim için çok iyi oluyor. Hem oğlum en azından burada oyun oynuyor. Ben de geldiğimde kitaplara bakıyorum ve üstelik bir de şöyle bir şey var. Kitapları alıp hani 15 gün okuma süremiz var. Alıp onları okuduğumuzda çocuklara da bize de iyi geliyor. Bu tarz yerlere fazlalaştırması hem bizim için hem toplumumuz için çok iyi bir şey. En azından insanlar uzak yerlere gidemiyorlar <laughs> açıkçası. Biraz üşengeç bir toplumuz. En azından yakın yerlerde olduğu sürece hemen gidip kitabımızı alıp çıkabiliyoruz. Dediğim gibi çocuklar da oyunlarını oynuyorlar.
Çocuğun kimliğini alayım kayıt için.
Evet.
Tamam. Mehmet Han.
Evet.
Annesi Mehmet Han'ın üyeliğini yaptıktan sonra 15 gün kendisinde kalmak için numarası alabilir miyim?
545.
Evet. Düğmeye basabilirsiniz. Evet, bir dakika sonra steril olacak. Bekleyebilirsin Mehmet Han. Bıkılı. Ya, burası her gün günde 2 defa alabilirsin.
Al bakayım.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Mehmet Sen role. Evet, burası Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 4 Şubat 2024 tarihinde hizmete açıldı. Hastanenin resmi olarak açılışından beraber burada hizmet vermekteyiz.
Yaklaşık bir yıl.
Yaklaşık bir yıl olacak, evet.
Peki kütüphanenin amacından bize bahseder misiniz?
Öncelikle Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı birden fazla çocuk kütüphanesi gibi, hatta uygulamalı çocuk kütüphanesi. Burada çocuklar özellikle buraya geldiklerinde hastanedeki kütüphanenin amacı çocukların hastaneye geldiğini unutturmak. Diğer kütüphanelerimizle ortak olan özelliğimiz de kitap dostu çocuklar yetiştirmek. Çocuklar buraya geldiklerinde hem işlerini hallediyorlar, streslerini de dışarıda bırakıp öyle geliyorlar buraya. Buraya geldiğinde aileleriyle birlikte kimlikleriyle üyelik yaptırıyorlar. Üyeliğin ardından 15 gün kendilerinde kalmak için 3 kitap alıp evlerine götürebiliyorlar. Aynı zamanda hastane ortamında olduğumuz için kitaplarını steril edebiliyorlar. Steril ettikten sonra 15 gün kendilerinde kalıyor. Ardından gelip ödünç iade sistemiyle kitaplarını değiştirebiliyorlar. Evet, serviste yatan çocuklarımız için de burada haftanın belirli günleri, hatta her günü diyebiliriz. Mesainin başladığı belirli saatler içerisinde servis ziyaretlerinde bulunuyoruz. Çocuklarımızın orada hani daha kaliteli zaman geçirmeleri için kendilerine kitabı her yerde her şekilde ulaştırıyoruz. Sonucu beklerken saat yaklaşık 2'de 3'te çıkan sonucu burada gelip kütüphanemizi kullanarak burada kendilerini misafir ediyoruz. Çocuklara aktiviteler var. Aktivitelerden faydalanıyorlar. Aynı zamanda kitaplarını okuyup burada kaliteli vakit geçirerek hem anne babaya zorluk çıkmıyor hem de çocuklara her yerde kitap ulaştırmayı hedefliyoruz. Geri dönüşler çok güzel. Keşke daha fazla böyle alanlar olsa diye ve anne babalardan eskiden çocuklarımızı hastaneye getiremezdik. Şimdi eğer bizi kütüphaneye götürecekseniz sizinle hastaneye geliriz diye dönüşler alıyoruz. Buraya zaten gelip vakit geçirdikten sonra bahsettiğimiz üyelik sistemimizle 15 gün kendilerinde kontrole gelecekleri zaman özellikle, çünkü 15 gün veya 10 gün sonra kontrole geliyorlar. Üyeliklerini yapıp 3 tane kitabı veriyoruz. Kitabı tekrar kontrole veya burada tekrar tahlile geldiklerinde de getirip buraya teslim edip yenisini alıyorlar.
Yapamam. Onu hiç yapamam. Aha, bunu yapabilirim.
Tamam, birlikte yaparız.
Şöyle de var. Bunu
Seçti mi kitaplarını?
Size veriyor muyuz?
Evet, önce kaydını yapalım.